Ne yapıyorsun psikolojik deli?
Deli değilim ben, profesörüm.
He he tamam tamam. Profiterolsün.
Profiterol mü? Çok canım çekti ya. Alsana yiyelim. Bende para yok da.
Ulan deli, o kadar okudun profesör oldun, cebinde beş kuruş yok. Bu nasıl iş?
Dokunma. Okuyana bu memlekette kıymet yok ki. Ben ne yapayım?
Haklısın vallahi, kıymet yok. Ee, son durum ne? İlaç olacak mı bari?
Az kaldı. Oldu olacak. Şunları birbirine karıştırdım mı tamamdır inşallah.
Ya, demek öyle. Sen şu parayı al git bize profiterol al. Hava almış olursun hem de.
Ben gelene kadar sakın hiçbir şeye dokunma, tamam mı?
Yok vallahi dokunmam ya. Merak etme, ben de o iş.
İyi, hadi öyle olsun bakalım.
Vallahi bir şey yok. Ulan iyi de bir insan bununla nasıl kaybolacak ki? Ulan tadı da güzelmiş ha. Ee, hiçbir şey olmadı.
Hocam kolay gelsin. Çay borçlarını almaya geldim. Allah Allah, nereye gitmiş bu ya? Kesin çay borçlarını ödememek için kaçmıştır ha. Ama benden kaçamaz.
Allah Allah. Nasıl ya? Şimdi bu beni görmedi mi? Demek ki bu iş tamam. Bekle beni kasap manav. Ben geliyorum.
Bebeğim, ben her gece aynı kadınla takılamam ya. Tarzım değil. Sana bir daha ne zaman sıra gelir gerçekten ben de bilmiyorum.
Ulan şu zenginlerin keyfine bak ya. İçtiği içecek bile benim beş günlük yömiyeme bedel. Tadını da hep merak etmişimdir ha.
Senin adın neydi? Tamam canım. O zaman akşam görüşürüz. Kim içti lan bunu? Acaba ben mi içtim?
Ulan şunları alsam var ya bir daha sırtım yere gelmez ha. Yok lan o kadar da değil. Üf, meyvelere bak. Çoktandır yememiştim ya.
Kolay gelsin abi. Bu aldıklarımı deftere yazsana.
Kardeşim yazayım yazayım da bu kaçıncı oldu? Borcum bayağı bir arttı.
Haklısın abi. Diğer ayki maaşımı alır almaz ilk sana geleceğim.
O biraz zor. Bana sıra gelene kadar seni parçalarlar.
Haklısın be abi ya. Her ay parçalanıyoruz zaten. Elden ne gelir ki?
Neyse hadi. Bu seferlik de yazayım da. Bak bir dahakine yazmam ama ona göre. Lan defter nerede?
Abi sıkıntı etme istersen sonra bulur yazarsın.
Yuh! Ulan benim bu kadar borcum yoktu ki. Belli ki bu da elini teraziye katanlardan ha.
Lütfen S M A hastası çocuklarımızı görmezden gelmeyelim. Onlara yardım edelim.
Aa, abi sen beni görebiliyor musun?
Evet. Niye ki?
Ya abi niye olacak? Benim bir tane manyak profesör arkadaşım var. Görünmezlik ilacını bulmuştu. Onu içtim, görünmez oldum. Demek ki etkisi kaçmış. En iyisi ben biraz daha içeyim de görünmez olayım. İstiyorsan sana verim, sen de görünmez ol ha.
Bizim o ilacı içerek görünmez olmamıza gerek yok ki.
Neden abi?
Çünkü kimsenin zaten bizi gördüğü yok ki. Boş şeylere para bulanlar semalı çocukları görmezden geliyor.
Neden ilacımı alıp kaçtın hırsız? Ben büyük bir çığır açmıştım.
Al ilacını al. Bu ilacı çoktan bulmuşlar. Sen bence başka bir ilaç bul.
Nasıl bulmuşlar ya? Bu imkansız.
Ne imkansız be. Etrafta iksir kullanmadan görmezden geldiğimiz bir sürü insan var. Sen bence onları görebileceğimiz bir ilaç bul. Yoksa sonumuz harap vallahi.
Doğru söylüyorsun aslında. Bu nasıl benim aklıma gelmedi ki? Bununla alakalı kesin bir çalışma yapacağım. Merak etme sen.
Biraz hızlı davran profiterol. Biraz hızlı davran. Yoksa onu bulduğunda da çok geç olmuş olabilir.
Ben hiçbir zaman hiçbir şeye geç kalmam. Çalışmalar hemen başlıyor. Bunun çaresini ben bile bulamadıysam hakikaten işimiz harap.